Etti? Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin savaşa girme sebeplerine baktığımızda Osmanlı Devleti her ne kadar savaşın başında tarafsızlığını ilan etmiş olsa bile bir defa yakın zamanda kaybettiği toprakları geri almak istiyor. Örneğin bakın daha bir iki yıl önce ya da üç yıl önce bin dokuz yüz on bir yılında Trablusgarp denilen Libya'yı kaybetmişti. Balkanları bir yıl önceki birinci ve ikinci Balkan Savaşları'nda kaybetmişti. Hem de beş yüz yıl Osmanlı toprağı alan artık tamamen Türkleşmiş Balkanları kaybetmişti. Arkadaşlar yine doğudaki bazı illerimizin Erzurum, Kars'a kadar e, Rusların işgali altında olduğunu görüyoruz. Yine Mısır, yine Kıbrıs gibi, hatta bazı Ege adaları gibi bazı Osmanlı Devleti için çok stratejik öneme sahip, önemli konuma sahip toprakları geri almak istiyor Osmanlı yöneticileri. Bu yüzden savaşa katılmak isterler. İkinci sebep arkadaşlar, Osmanlı Devleti siyasi yalnızlık içerisinde. Yani şu demek arkadaşlar, bir tarafta üçlü ittifak var, bir tarafta üçlü itilaf var. Koca koca Avrupa devletleri İngiltere, Fransa, Rusya bir tarafta, Almanya, İtalya, Avusturya ise diğer tarafta olmak üzere birer gruba mensuplar. Osmanlı Devleti ise tek başına yapayalnız. Dolayısıyla bu yalnızlıktan kurtulmak, bazı devletlerin Osmanlı'ya karşı olumsuz tutumlar sergilediğinde e, müttefikleriyle birlikte hareket ederek e, gücünü göstermek ya da kendi konumunu sağlamlaştırmak ister. Arkadaşlar Trablusgarp Savaşı'nı hatırlayın ya da Balkan Savaşı'nı hatırlayın. üç dört devlet bir araya gelerek Osmanlı Devleti'ne karşı saldırmışlardı ama hiç kimse Osmanlı Devleti'nin yanında yer almamıştı. Aynı şekilde bakın Trablusgarp Savaşı'nda İtalya Osmanlı'ya saldırınca Fransa ve İngiltere e, göz yummuştu İtalya'ya. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'ne destek veren olmamıştı. Artık Osmanlı Devleti denge politikası güdüyor. Kendi baş edemeyeceği ya da kendinden daha güçlü bir devlete karşı başka devletlerle işbirliği yaparak ittifak kurmak istiyor arkadaşlar. Yani siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor. Arkadaşlar üçüncü bir sebep, Osmanlı uzun yıllardır yaklaşık Kanuni dönemden beri Avrupalı devletlere kapitülasyonlar e, tanımıştı. Ticari ayrıcalıklar, Avrupalı ürünler Osmanlı ülkesine çok düşük vergilerle giriyordu. Osmanlı Devleti bu ülkelerden e, para kazanamıyordu. Yani vergi, gümrük vergisi alamıyordu. Kendi ürünleri bu yüzden fazla üretilemiyordu arkadaşlar. Bu Osmanlı Devleti'ne ekonomik olarak çok büyük darbe vuruyordu. Yine Osmanlı Devleti'nin yakın zamanda bin sekiz yüz ellilerden itibaren Avrupalı devletlerden borç aldığını görüyoruz. Yabancı devletlerden borç aldı fakat bu borçlar Avrupalı devletlerin özel şartları, yani borç verirken mesela diyorlar ki bu borcu fabrika yapmak için kullanmayacaksın, yol yapmak için kullanmayacaksın. E nerede kullanacaksın? İşte saray yaparsan, işte geri dönüşü olmayan arkadaşlar, inşaat yaparsan, ev yaparsan. Dolayısıyla bu parayı e, e, tekrar Osmanlı Devleti'nin ekonomik olarak rahatlaması için, para kazanması için yapmıyorlar arkadaşlar. Lüks harcaması için veriyorlar. Şartları bu. Osmanlı Devleti bu paraları kısa sürede ödeyemez hale geliyor. Dolayısıyla Avrupalı devletlere borcu ödeyemeyince de Avrupalı devletlerin bazı isteklerini yapmak zorunda kalıyor. Hepimizin bildiği arkadaşlar dördüncü Murat'ın ya da ikinci Mahmut'un, ikisinin de ayrı ayrı sözleri var bu konuda. Borç alan emir de alır arkadaşlar ya da borç veren emir de verir arkadaşlar.
Dolayısıyla dış borçlardan kurtulmak ister. Bu yüzden de arkadaşlar savaşın e, savaşa girmek istiyor, katılmak istiyor. Ve arkadaşlar son olarak bazı Osmanlı yöneticilerinin Enver Paşa gibi mesela arkadaşlar özellikle İttihat ve Terakki'de önemli mevkilerde bulunan yönetici kısımda üst yöneticilerden Enver Paşa gibi kişilerin savaşı Almanya'nın kazanacağına dair inancı da arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin savaşa girme sebepleri arasında sayabiliriz. O zaman diyeceğiz ki arkadaşlar Osmanlı Devleti savaşın başında tarafsız kalmıştı. Fakat zamanla kaybettiği, yakın zamanda kaybettiği toprakları geri almak ister. Siyasi sebep, yine bakar mısınız yalnızlıktan kurtulmak ister. Siyasi sebep. Fakat arkadaşlar, fakat arkadaşlar bakınız dış borçlardan, kapitülasyonlardan kurtulmak istemesi ekonomik sebep. Yine arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin bazı yöneticilerinin Almanya'nın savaşı kazanacağına olan inancı da arkadaşlar savaşın diğer sebebi diyoruz arkadaşlar. Şimdi